Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Böyt Brugge Standard Liege mücadelesini anlatacağız. Evet, mücadele Böyt Brugge başlıyor. 9. dakikada geliyor Böyt Brugge. Olivares. Yedek forvet Olivares. Harika bir gol atıyor, 1-0. 19. dakika Böyt Brugge geliyor. Lee Guyusung. Onun pası Olivares. Boş kale Olivares 2-0. Evet, Standard Liege geliyor Fossi. Marlon Fossi kaleci Digenaro kurtarıyor. 24. dakika Böyt Brugge yine geliyor. Kaleci hatası. Ligo Yusang. Ligo Yusang süratlendi. Kale boş. Ve 3-0. Dakika 24. Skor 3-0'a geliyor. İlk yarı bitmesine kısa bir süre kaldı. Ve hakem ilk yarı düdüğünü çaldı. İkinci yarı başlıyor. 47. dakika Böyt Brugge geliyor. Şimdi bir pas. Olivares döndü. Olivares vurdu, hat-trick. Olivares. 4-0 oldu. Evet, Böyt Brugge Standard Liege karşısında 4. golü de böyle buluyor. Şimdi yine geliyor. Böyt Brugge. Rick şaşırttı kaleciyi. Döndü verdi. Olivares vurdu ve 5-0. Evet, Standard Liege'e bir şok geldi şu anda. 5-0 oldu 57. dakikada. Ve bir müdahale kaldı Gennaro. Standard Liege yine geliyor. Kalafis Augusto müdahale. Ligue son uzaklaştırdı. Skor 5-0. Evet, Böyt Brugge 72. dakikada geliyor. Alnabit. Sumayhan Alnabit. Alnabit. Döndü. Geçti rakibi de Alnabit. Sokuldu Alnabit. Şimdi Alnabit açar aradı. Alnabit yine döndü. Alnabit vurdu. 6-0 oldu. 72. dakika 6-0 oldu. Cidden çok şok bir maç. 6-0 oluyor. Artık Standard Liege bir şans daha istiyor. Bir gol istiyorlar ve gol. Van Huesta mükemmel attı, 6-1. Ve son düdük geliyor ve Brugge ligdeki bu maçta 6-1 Standard Liege mağlup ediyor.